Efendim bu hastalık ben de 5 yaşından sonra oldum. Korkudan. Gitgide çoğaldı, gitgide çoğalıyor. Doktor dedi ki bir azalır bir çoğalır, bir azalır bir çoğalır dedi. Ama ben ne yapayım? Burada çaresi yok abla. Kusura bakma.
Ne yapıyorsunuz?
Burada çaresi yok. Yurt dışında var ama gücüm yetmiyor işte. Gücüm yetmiyor. Ama nafile. Ankara Gata'ya gittim. Orada bir çözüm bulamadım. Yani ben İstanbul, Ankara gezdim yani.
Peki karşılaşıyorsunuz bu konuya hareketleriniz
O sokakta yürürken gençler bağırıyor, ıslık çalıyor, bilmem ne yapıyor. Kimi dalga geçiyor, kimi dua ediyor. Otobüse zor biniyorum, minibüse zor biniyorum. Sövmelerim oldu yani biraz.
kız istemesi erkek mi?
Ona evet oldu. Ve o engelleri aştım elhamdülillah. Zenginlerden yardım istiyorum. Özellikle Sayın Cumhurbaşkanımızdan, Başbakanımızdan Allah rızası için beni kurtarın abi. Bir hayat kurtaracaksınız diyorum yani. Baba baba bana oldu oğlum? Ne zaman iyileşeceksin? Baba ne zaman iyileşeceksin? Baba sen niye böyle sövüyorsun? Sen niye böyle bağırıyorsun? Tükürüyorsun, ses yapıyor. Baba yapma. Bıktım ya. Arkadaşlarımla yüzüne tükürüyorum. Otobüse binen vatandaşların yüzüne tükürüyorum. Eşimin de, çocuklarımın da, annemin de, babamın da, ama patronumun da.
Patronunuz.
Ama babam bana çok kızıyor. Otobüsteki maske takıyorum.
Hmm.
Maskeli geziyorum. Ankara Mevki Hastanesi var, dış kapı. Askeri. Orada bana şok verdiler ayağımdan. Numara yapıyorsun diye. Bacaklarımdan. Şok. Elektrik verdiler ya. Allah. Bu ne? Bu ne?
Şey,
Bu ne? Ne? Yaptın mı? Puh. Sen pis.
şunlarla.
Arasındaki farkı bulabildin mi?
Şunlarla yaptım.
He? He. Göster hangisi yaptı?
Şunlarla.
Pis. He canım benim.
Bilmiyorum okumayı.
Sen kurban yavrum. Üzülme oğlum, üzülme.
Bilmiyorum.
Aferin oğlum. <laughs> Yavrum.
Baba, sakın sıktan mı ağlıyorsun sen?
Sen yapış. Yok, şaka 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 yapıyorum oğlum.
Böyle hareketler mi yapıyor?
Hiç.
Evet.
Niçin yapıyor biliyor musun?
Hem de şaka yapıyor.
Biliyor musun babanın bu hareketlerini?
Sen hem şaka yapıyor.
Hı.
Hem şaka yapıyor.
Hı.
İyileşiyor, şaka yapmıyor.
İşte Fransa'da bir şey var demişler ama burada
Ben bitiyorum.
Anne şu kalemi tut.
Ben bir top.
yani riskli diyorlar ameliyat için, bilmiyorum. Tabii ki yani herkes ister yani eşinin sağlıklı olmasını, şey olmasından Allah'tan bilmiyorum yani işte ne bileyim, bize de sabretmek düşüyor galiba işte. Tabii ki tedavi olmasını isterim eğer bir çaresi varsa. Bilmiyorum yani. Büyük oğlum işte okula gidiyor sürekli, işte babam hasta. Anne ne zaman iyileşecek diye sorular soruyor işte. Şu son zamanlarda eliyle işte gözüne vura vura mesela katarak oldu gözünde. O rahatsızlık oluştu mesela. Yani tabii ki kimse isteyerek öyle bir şey yapmaz. Yani göze vuruyor sürekli mesela elini. Sürekli bir gözü rahatsızlandı, öteki gözü de başlamış işte.
Babam tükürüyor bazen.
Hı. Babanın böyle hareketlerine tükürdüğünü görünce üzülüyor musun?
Evet.
Üzülüyorum. İyilesi ise tükürmez.
Sürekli böyle de sadece uyurken yok yani. O uyurken yapmıyor ama geri yani günlük hayatta sürekli bu şekilde. O kadar.
Ama anne bu ya.
Bak var burada, başka renkte var.
Yurt dışında derin beyin stimülasyonları, derin beyin uyarımları deneniyor. Ama hala deneme aşamasında. Henüz ne Amerika'da ne de bildiğim kadarıyla Avrupa'da Sağlık Bakanlıkları tarafından onay almış bir tedavi yolu değil. Fakat teorik olarak beynin derin çekirdeklerinden biri veya birkaçının elektriksel olarak uyarılması bu tikleri azaltmada etkili olabileceği düşünülüyor.